Bu adamlar ne istiyor ki benden? En iyisi karakola gitmek. Ya kızlara zarar verirlerse?
Babacığım, hoş geldin.
Hoş bulduk kızım.
Baba neden bu kadar erken geldin?
Koray izin istedi. Ben de gideyim evde biraz dinleneyim dedim.
İyi yapmışsın babacığım. Hadi geç.
Kim bu adamlar? Kim? Allah kahretsin. Nasıl kaybettim adamları? Benim bir şeyler yapmam lazım. Böyle bekleyemem. Hiç zaman yok. Tayfun.
Alo.
Alo Tayfun. Yardımına ihtiyacım var.
Ne oldu Ömer? Kötü bir şey yok değil mi?
Bir plaka vereceğim sana. Çok acil. Kimin olduğunu öğrenebilir misin?
Tamam, söyle.
Tamam Tayfun, bekliyorum.
Babacığım, iyisin değil mi? Geçen sefer gibi fenalaşmadın.
İyiyim kızım, iyiyim. Boşuna telaş etme.
Baba, bak bir şey varsa lütfen söyle. Yani bir sıkıntın, bir hastalığın.
Yok kızım, ne sıkıntısı? İyiyim ben. Bir bardak su verir misin?
Temizlik yapmışsın.
Öyle bir sileyim süpüreyim dedim baba.
Mis gibi koku var. Yemek de yapmışsın.
Gelmişken yemek de yaptım. Kıymalı patates var.
Yasemin çok sever.
Yasemin uğraşmasın. Gelince hemen dersine otursun dedim.
Sabah ne yapayım diye soruyordu akşam için. Bazen öyle bir koşturuyor ki. Onu seyrederken ben yoruluyorum.
Ya ben de işten güçten yardım edemiyorum baba. Annemin gidişi kızın hayatını alt üst etti. Yani el bebek gül bebek gibi bakılırken bir anda bütün bir evin sorumluluğu ona kaldı. Ama bundan sonra daha çok yardım edeceğim. Yani en azından dolabınıza bir yemek koysam.
Kızım sen çalışıyorsun zaten. İdare ediyoruz biz, sıkma canını.
Tamam babacığım. Ben bir yemeğe bakayım o zaman.
Düşünceli kızım benim.